Hadi öpüyorum, bay bay. Tamam, şimdi konumundan da 18 dakika var. 3 dakika ve 15 dakika. Kanka şuraya ben.
Dur ben şuranın fotoğrafını çekebilir miyim kanka?
Ne oluyor? Ben çekimden geldim ya. Bu kadar çiçekli dolduruyor ama bana hala çiçek yine almayacağını anlamına gelmiyor.
Tabii ki de, tabii ki de. Alperen bir tane taksi dur. Bir tane taksi durdu kanka. Getir getir. Aynen o. Tamam o. Geç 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 geç. Çabuk artık hazırlanmamız lazım. Çabuk. Dostlar sakın ses çıkartmayın, tamam mı? Lan çok heyecanlandım lan. Yapraklar güzel dökülüyor ya. Döküyor ya. Nerede oğlum bu kız? Gel, olta atmış balık bekliyormuş gibi hissediyorum. Dur seni çekeceğim. <laughs> Hayatım hoş geldin. Hoş geldin. Geldin de bunlardan korkamazsın.
Ne oluyor?
Oğlum Alper. Aşkım 14 Şubat Sevgililer Günümüz kutlu olsun. Gel bir tane öpeyim. Gel kargolarını bırak.
Kanka sen ne oluyor? Ben çekimden geldim ya. Bir şey söyleyeceğim Ahmetcan, sen ne yapıyorsun? Kapıyı kapat. Bir de kapı açık, ayakkabılar var dedim herhalde ablam arkadaşlarını mı çağırdı?
Dur kapatacağım sana. Tada! Sen gül seviyorum, çiçek seviyorum deyince ben de İstanbul'daki bütün gülleri alayım dedim. Şoku geçsin kanka.
Aşkım bir de giyindin.
E tabi jilet gibi. Bunun adını da Feroş koydum.
Feroş mu koydun çiçeğin adını da?
Nasıl?
Şunu bak.
Ya hayır ya, çok gerildim.
Hadi gel gez. Bak buralara neler astım gel. Bak bizim hiç atamadığımız fotoğraflar aşkım. Bak bizim buluştuğumuz 3. günden, ödül aldığımız gece. Bunun hangi gece olduğunu ben de bilmiyorum. Bu ilk buluştuğumuz sabah.
Biliyorum.
Gel daha oralarda da var. Gel gel gel.
Ay ben tanıyamadım bir an kendimi, çok gerildim.
Şeyden keşke tanımasaydım kıyafetlerini denerken sonradan sarı peruğu takmıştın kafana.
Fotoğraf çekimi.
Hong Kong. Burada beni öpüyorsun. Nerede öptüğünü bilmiyorum. Zaten 7/24 beni öptüğün için aşkından dayanamadığın için aşkım. Bir yerde beni öpüyorsun. Bu da ilk buluştuğumuz sabah. <laughs> Seni yiyeceğim. Kızım sen nasıl bir şok oldun enayi? Su vereyim mi sana?
Evet aşkım hiç beklemiyordum.
Dur.
Niye böyle şeyler yapıyorsun sen? <laughs> Arkadaşlar. Ben utanıyorum. Sonra bana tepki vermiyorsun diyorlar ama ben utanıyorum arkadaşlar. Ne yapabilirim?
Arkadaşlar.
Al bakalım. Senin şeyden, kalpli bardağın. Her şey hesaplı. Ben sürpriz yaparsam böyle yaparım kızım.
Ben de Ahmet'e çiçek almazsa kavga çıkarmanın planlarını.
Sen bir aydır Fatma'ya ağlıyorsun çiçek almıyor Ahmet diye. Ben hepsini biliyorum. Bugünün için almadım.
Ama yine de bu kadar çiçekli dolduruyor ama bana hala çiçek yine almayacağını anlamına gelmiyor.
Tabii ki de, tabii ki de.
Ben hala çiçek almak istiyorum. Bunlar da kabul ediyorum. Hepsini kabul ediyorum ama bunların...
Aşkım sana ayıcık da aldım.
<laughs> Ameşe bu. Bu Ameşe zaten. Pembeli. Aşkım ne yaptın ya? Söyleseydim ben güzel giyinseydim. Burayla hiç uyumlu değilim ya.
Allah'ım gerçekten Fatma'nın dedi oldu. Duydun mu dediğini? Söyleseydin ben güzel giyinseydim diyor. Aşkım sürpriz.
Aşkım ama yani insan bir çaktır. Aşkım giyim falan yap.
Hayır ya, olmaz öyle. O zaman anlardın.
Ya hiç beklemiyordum ya, boşluğuma geldi. Kendimi Dilan Polat gibi hissediyorum. <laughs> Çok güzel olmuş ama mutlu oldum.
<laughs>
Bayağı beğendim. Güllerden çok açıkçası fotoğraflara çok mutlu oldum. Bir de her anı hatırlaması.
Ama bir teşekkür sarılması mı?
Ya ama sen Alperen söyleyince ben yapamıyorum işte, utanıyorum, yapmayın bunu. Ben bir şey yapacaksam.
Aşkım doğalımızda takıl ya. Kendimiz yalnız çekiyormuşuz gibi.
Ben zaten yalnızmışız gibi davranıyorum ama ben çok heyecanlanınca böyle utanınca anksiyetem tutuyor. Ne yapabilirim?